İyi akşamlar. Ben İsmet Buyurgan, CHP Hollanda Birliği üyesiyim. İyi akşamlar. Bugün biraz yorgunuz, koşuşturmadayız, heyecanlıyız aynı anda. Yanlışımız, hatamız olursa şimdiden affola ve biraz çekim karanlık olacak ama bu seferlik de idare edelim bu şekilde. Gündüzleri vaktimiz olmadığından dolayı ancak bu saatlerde çekim yapabiliyoruz. Biliyorsunuz 14 Mayıs'ta Türkiye'yi çok güzel, heyecanlı bir gün bekliyor. 14 Mayıs'ta Türkiye toplu halde sandıklara gidiyor, oylarını kullanıyor. O gün Cumhurbaşkanımız belirleniyor ve milletvekillerimiz için de oylar kullanılıyor. Dileğimiz tabii ki o günler kazasız ve belasız geçip çok güzel böyle bir bayram havasında 15 Mayıs'ta uyanıp Türkiye'yi aydınlık içinde göreceğimizle umutluyum. Ama aslında hani benim konum sohbet gibi yapmak istiyorum aslında bunu. Yurt dışı seçmenlerle alakalı. Ben Hollanda'da yaşıyorum. Benim gibi tabii yurt dışında bir sürü yaşayan seçmenlerimiz var. Herkes kendi ülkesinde mümkünse seçim tarihlerini, yani oy kullanma tarihlerini öğrensinler. Ben sadece size Hollanda ile ilgili bilgi verebilirim. Hollanda'da 29 Nisan ve 7 Mayıs arası 4 şehirde oy kullanma yerleri, noktalarımız var. Bu Amsterdam, Deventer, Eindhoven, Rotterdam ve Den Haag bir sayılıyor. Herkes Den Haag'a gelip oyunu kullanacak. Bu hemen aslında konuya girmeden önce unutmadan da ufacık bir bilgi vereyim size. Biz Hollanda Birliği üyeleri olarak, yani gönüllüleri olarak aslında o gün oy kullanmaya gitmek isteyen ama gidemeyen, rahatsızlığından dolayı, engelliliğinden dolayı, yaşlılıktan dolayı, yani hangi nedenlerle olursa olsun gidemeyenler ulaşım hizmeti bizden alabilir. Biz bu videonun altına zaten Facebook sayfamızın adresini yazacağız ve telefon numaralarımızı da belirleyeceğiz. Bize o şekilde ulaşabilirsiniz. İsminizi ve bilgilerinizi verebilirsiniz. Bir iki gün önce sizleri arayıp hangi gün size uygunsa ya da bizlere, üyelere uygunsa sizleri oy kullanmaya götürüp tekrardan evlerinize geri getireceğiz. Yeter ki oylarınızı kullanın diyorum. Şimdi aslında hani yurt dışı seçmenleri çok önemli seçmenler. Bizim oylarımız gerçekten çok önemli. Türkiye'nin kaderini belirleyecek noktaya kadar giden bir önemi var bu oylarımızın. Bunu Türkiye'de farkında, Türkiye'deki oturan halkımız da farkında ve aslında Türkiye'de yaşayan halkımız yurt dışındaki seçmenlere biraz kırgın, biraz dargın, biraz da kızgınlar. Birazcık da anlayabiliyorum onların kırgınlıklarını, kızgınlıklarını. Aslında biz kendimizi onların yerine koysak biz aynı şekilde düşüneceğimizden de eminim. Onlar aslında şunu söylüyor. Siz yurt dışında yaşıyorsunuz ve oradan geliyorsunuz, oylarınızı kullanıyorsunuz ve bizim ülkede yaşadığımız ülkenin kaderini belirliyorsunuz. Yani kısacası diyor ki siz orada rahatsınız. Aslında geldiğiniz diyelim ki senede birkaç kere geliyorsunuz ya da birkaç hafta geliyorsunuz ve bütün bizim hayatımızı, geleceğimizi, gençliğimizi, sağlığımızı belirleyip gidiyorsunuz diyor. Ve bir yandan da haklılar tabii ki. Eğer çok mantıklı ve akıllı bir şekilde oylarımızı kullanmazsak ülkemiz için. Ben onlara hak verdiğim için ve ben eminim ki benim gibi binlerce insan var aynı kanaatta düşünüyor. Ama oy kullanmak zorundayız. Yoksa biz kullanmazsak da olmayacak. Dolayısıyla biz böyle programlarla, insanlarla konuşurken, halklarla konuşurken bu ara kendimiz böyle flyerlar falan hani pay bastırdık. Bunları dağıtıyoruz. İşte yurt dışı seçmenleri için Cumhuriyet Halk Partisi neler yapabilir? Kemal Kılıçdaroğlu hangi sözleri verdi diye bu konularda bilgilendirme yapıyoruz ve insanlarla bol bol sohbet ediyoruz. Umarım da işe yarıyordur diye düşünüyorum. Şimdi ben kendi çevremde, yani ailemle, arkadaşlarla sohbet ettiğimde hep şunu söylüyorum. Yurt dışında yaşayanların tuzu kuru. Yani bu belki çok insanlara tuhaf gelebilir bu deyim ama gerçekten de öyle. Yani eninde sonunda bizim dönüp gelebileceğimiz bir ülke var. Hayatımız emniyetli, hayatımızın geleceği de burada rahat, gelirimiz de var. Her şeyimizi sağlayabilecek bir ülke var bizim burada. Dolayısıyla farz edin ki Türkiye, ki öyle tabii ki olmayacak ama farz edin ki Türkiye daha da kötüye gidiyor. Yaşanmaz bir şekilde geliyor. Hayat pahalılığı o kadar çok yani yükseliyor ki yani benim o zaman orada yaşamamın hiçbir anlamı yok. Ben gelir burada tekrardan çoluğumla çocuğumla hayatımı sürdürebilirim. Yani ben hep bunu söylüyorum. Yurt dışında yaşayanların tuzu gerçekten de kuru. Kuru olduğu için de o zaman Türkiye'deki insanları daha da iyi düşünmemiz gerektiğine inanıyorum. Ve biz bunları sizlere, hani Türkiye nasıl bir zor durumda, halk nasıl bir zor durumda, halk nasıl ekonomik sıkıntılar çekiyor, nasıl sefillik çekiyor, açlık sınırının altında yaşanıyor, kuyruklar var, sırada et bekleniliyor, ekmek bekleniliyor. Yani inanılmaz böyle bir zorluk yaşıyor şu anda Türkiye. Hem halkımız, hem kadınlarımız, yaşlılarımız, gençlerimiz hepsi kendine göre bir aslında hani son noktada olduklarını görebiliyoruz. İnsanlar alışveriş yapamıyorlar. Çocuklar sağlıklı beslenemiyor.
Tabii insanlar da sağlıklı beslenemiyor ama çocuklar çok önemli olduğu için onu örnek verdim sizlere. Yani sadece ben size şunu söylemek istiyorum. Biz CHP Hollanda Birliği üyesi olarak çok küçük böyle bir liste yaptık. Yani çok büyük bir araştırma değil, anket falan da yapılmadı. Sakın böyle yanlış anlaşılmasın. Ama her iki ülkenin, yani Türkiye ve Hollanda'da yaşayan anne baba, iki tane çocuk. Her ikisi de asgari ücret alıyor. Her ikisinde ortalama böyle bir arabası var. Her ikisi kirada oturuyor diye böyle bir liste yaptık. Ve bunların hepsini kamu listesilerden, yasal listelerden, sitelerden aldık pardon bu bilgileri. Dolayısıyla bilgiler net, yanlış, çok büyük yanlış olmamak şartıyla. Ya Hollanda'ya bakıyorsun, bütün gelirleriyle birlikte, yani asgari ücret destekleriyle falan vesaire ve giderlerden gittikten sonra, ödendikten sonra ve bir haftalık böyle bir alışveriş yaptıktan sonra 1440 lira falan para kalıyor hala. Ama bu tabii ki net kalmıyor. Yani daha bunun 3 hafta daha yemekleri var, başka masrafları vardır, alışverişleri falan vardır. Ama en azından ellerinde bu miktar para var. Şimdi Türkiye'deki aile asgari ücret alan aynı şartlarla, aynı ödemelerle, aynı giderlerle birlikte eksi 214 TL kalıyor. Yani paraları yetmiyor bile. Bu demektir ki bir kere bir alışveriş yapmış oluyor bahsettiğim listeden. Ve onun dışında 3 hafta alışveriş yapamayacak, ekstra hiçbir şeyler alamayacak, kıyafet alamayacak çocuklarına, kendisine vesaire hiçbir şey yapamayacak. Dolayısıyla yani bu insanlar oradan eksiyle yaşamak zorunda kalıyorlar. Keşke hani eksiyle kalsalar, keşke o kadar para alabilseler, keşke yani o kadar giderleri de düzgün gitse. Ama o da değil. Şimdi biz burada bir şekilde aldığımız 1000 euro ile, yani cebimize alıyoruz, Türkiye'ye gidiyoruz, bir haftada hoyratça onu harcıyoruz. Güzel güzel kıyafetler alıyoruz vesaire. Bize uygun geliyor. Gerçi şimdi kimseye de uygun gelmiyor ama yine de Türkiye'deki yaşayan insanlara göre gerçekten uygun geliyor ve alıp geliyoruz. Ve zannediyoruz ki yani yaşam Türkiye'de de öyle. Yani herkes böyle rahat yaşıyor, alışverişler yapıyor vesaire. Ama tabii ki gerçek böyle bir şey değil. Gerçek daha çok farklı. Bir de şunu hep söylüyorsunuz. Daha doğrusu hani bizle aynı fikirde olmayan vatandaşlarımız. Ya nasılmış, hiç kimsenin parası yokmuş. Her yer tıklım tıklım dolu. Ya tabii ki dolu. Yani Türkiye'de hatırlıyorsam 85 milyon insan oturuyor. Bu 85 milyonun hepsi zaten dar gelirli değil, asgari ücreti almıyor. Yani burada da bir sürü çok çok zenginler ve orta seviyede paralı olan insanlar var. Onların çoğu çocukları kendileri gidiyor.
oralarda yiyor, içiyor, oturuyor. Ya da çok iyi gözlemlediyseniz, ben çok gözlemliyorum yani. Orada bakıyorsun gençler bir tane bir kahve ya da bir çay alıyor, saatlerce orada oturabiliyor. Yani o bir bardak çayı da onlara çok görmemek lazım. Yani bunlar çok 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 böyle bir geçerli bir argüman değil. Bence bu argümanları kullanmak da doğru değil. Bunu yaparsak çok vicdansızlık olur ülkedeki yaşayan dar gelirlilere diye söyleyeyim. Her yer tıklı, AVM'ler tıklım tıklım dolu. Doğru, AVM'ler tıklım tıklım dolu ama yani hiç kimsenin elinde de yurt dışından giden insanlar gibi çantalar, poşetler dolu dolu değil. Siz çok dikkat ederseniz AVM'lerde Türkiye'de ellerinde bol bol böyle 10-15 tane çantalarla gezenler bence %9, yani %99'u yurt dışından gelen vatandaşlardır. Yani onlar öyle bol bol alışveriş yapıyorlar. Ama asıl tabii ki konumuz sadece alışveriş o bu falan değil. Buradaki anlatmak istediğim şu. Biz bu ülkede yaşıyorsak ve bu ülkenin bütün nimetlerinden faydalanıyorsak ve bütün haklarımızı arayabiliyorsak, düşünce özgürlüğümüzden tutun din özgürlüğümüze kadar istediğimiz yerde cemevleri, camiler falan yaptırabiliyorsak, kıyafet özgürlüğümüz varsa, yani herkes istediğini giyebiliyorsa ve o şekilde gezebiliyorsa, devletin yani kimseye ayırıp sana para veririm, sana vermem, sana bu imkanı sunarım, sana bu imkanı sunmam diye bir böyle bir niyeti de yok zaten. Yani kanun kanundur, herkese aynı eşit bir şekilde veriliyor. Onun için diyorum ki şimdi buradaki aldığımız bütün hakları, buradaki yaşadığımız bütün hakları, istediklerimizi, yani biz burada yabancıyız deyip de bir şeyler istememiş gibi yapmıyoruz. Hatta kendi yerlilerinden daha çok isteklerimiz oluyor. Şimdi biz bunları burada isterken ve bunları da burada yararlanırken, buranın bütün güzelliklerinden faydalanırken, hepimiz evimizde rahat otururken, gelirimiz var, giderimiz var, evimiz var, işte çoğunun arabası var, yine bir yerlere gidip gelebilme imkanlarımız var iken, Türkiye'de bunları yaşayamayanlar için niye biz onlara bunları layık görmüyoruz? Yani neden biz Türkiye'deki yaşayan insanlara aynı hakları, aynı sosyal hakları layık görmüyoruz? Ya bence biraz hani elimizi vicdanımıza koyarak oylarımızı o şekilde kullanalım diyorum. Biz burada nasıl rahatsak, biz burada nasıl hani her imkanları değerlendirebiliyorsak, aynı isteklerimizi, aynı imkanlarımızı kendi ülkemiz içinde isteyelim. Tabii ki burada yaşanan farklı sorunlar var, sıkıntılar var, özlemler var, kendi ülkende olma hisleri var. Biz bunlardan bahsetmiyoruz zaten. Bizim daha çok insanların Türkiye'de Açlık sınırının bile altında yaşadıkları, çocukların doğru dürüst yemek yiyemedikleri bir ortam, gençlerin gözü yaşlı utandıkları meslekleri anlatırken, çöp toplarken ben bir anne olarak onlara kıyamıyorum. Onları gördüğümde gerçekten çok duygulanıyorum. Çünkü benim de iki tane çocuğum var. İki tane, birisi delikanlı oğlum, birisi de güzel bir kızım var her ikisinin de. Hani ben onların başına gelmesini istemediğim bir şeyi Türkiye'de, bırak Türkiye'yi daha doğrusu dünyanın hiçbir yerinde o gençlerimizin öyle bir zor durumda mahcup kalma durumlarında olsun istemem. Kıyamıyorum ben onlara. Sizler de bir anne olarak, baba olarak sizler de o gençlere kıymayın. O gençlerin gelecekleriyle oynamayın lütfen. O gençlere sahip çıkın. Yani buradaki bütün imkanlarınızı onlara da layık görün. Bunları göz önüne bulundurarak da oylarınızı öyle kullanın. Ben kendime zaten söz verdim. Bu videoda hiçbir partiyi eleştirmeden, biraz yani konuşmadan bu güzelliği anlatmaya çalışıyorum. Umarım biraz da anlamışsınızdır tabii ki. Ben hani bu parti bunları yapmadı diye konuşmuyorum. Biz sadece neler yapacağız diye onları size vaat verebiliriz, ancak onlara söz verebiliriz. Listelerimiz var. Gördüğünüz gibi her yerde zaten Sayın Kemal Kılıçdaroğlu programını anlatıyor, neler yapmak istediğini de anlatıyor, kimlere nasıl ulaşmak istediğini de anlatıyor. Türkiye'ye güzellik gelsin diyorum. Türkiye'ye barış gelsin, kardeşlik gelsin, özgürlük gelsin, düşünce özgürlüğü gelsin, eğitimler gelsin, aç çocuklar olmasın, kadın cinayetleri olmasın, hayvan sevgileri bol bol olsun, hiç kimsenin dini, ırkı, rengi, mezhebi, cinsiyeti, o farklılık olmasın. Herkes birbirleriyle güzel bir ülkede yaşasın, güzel bir geleceğe el ele verip adımlar atalım diyorum. Tekrarlıyorum, o yüzden 29 Nisan ve 7 Mayıs arası oylarınızı hak eden partiye, Türkiye için hayırlı olan, Türkiye'nin güzelliği için çalışan, yani başka bir şeyler söyleyecektim, hemen vazgeçtim söz verdiğim için. Eşitlikten yana olan, sevgi dolu Sayın Kılıçdaroğlu'nun oyunuzu bekliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunuzu bekliyoruz. Göreceksiniz. Bence bu şansı verin derim, oylarınızı kullanın derim. Farkı göreceksiniz, eşitliği göreceksiniz, güzelliği göreceksiniz.
Hadi hep birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ne oyumuzu veriyoruz. Ama en önemlisi de tekrardan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oyunuzu vermeyi unutmuyorsunuz. Türkiye'nin geleceği için, güzelliği için ve aydınlığı için ama hak, hukuk, adalet diyerek bu konuşmamı burada kapatıyorum. Belki de oy kullanırken sizlerle rastlaşırız oralarda. Bol bol selamlar diyorum. İyi akşamlar.